Merhabalar, ben Bünyamin Şalumlu. Yazılım Mimarisi ve Tasarımı Dönem Projesini ben ve iki arkadaşımla beraber sizlere anlatacağız. Öncelikle ödevin amacı hastanedeki diyetisyenlerin ve hastaneye gelen hastaların kayıtlarının tutulup ilgili diyetisyenin ilgili hastasının kişisel bilgilerinin, diyet bilgilerini ve raporlarının düzenlemesidir. Ödevin kapsamı ise hastanede çalışan diyetisyenleri ve hastalarının kapsar, diyetisyen uygulama sayesinde hastalara uyguladığı tedavileri ve kişi bilgilerini elinde kayıtlı tutar ve ilgili atamaları yapar. Şimdi sizlere diyetisyen uygulaması tasarım desenlerinin UML diyagramını anlatacağım. Öncelikle Client'ten aşağıdaki kısım olan hasta çeşitleri ve hastaya uygulanacak diyet yöntemlerini kullandığımız diyagram bridge tasarım desenidir. Client'ten yukarıdaki kısım ise rapor için kullandığımız diyagram builder tasarım desenidir. Şimdi öncelikle bridge tasarım desenini anlatayım. Client'ten bağlı olarak application olan sınıfımız hastalık çeşidi application sınıfında kişi ad, kişi soyad, kişi TC kimlik numarası olarak hastanın bilgilerini özellik olarak tanımladık. Hastalık çeşidi application sınıfında özellik olarak diyet diye değişkenimizin tipini soyut sınıf olan diyet yöntemini sınıfına köprü olarak kurmuş olduk. Hastalık çeşidi application sınıfında metot olarak soyut olan hastalık değişkenini kullanarak bu sınıfta kalıtım alan alt sınıflarda obez, çölyak, şeker sınıflarında ezmiş oluruz. Application sınıfında köprü olarak kurduğumuz soyut sınıfımız olan diyet yöntemi sınıfında ise diyet, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği soyut olarak metotları tanımlamasıyla bunları bu sınıftan kalıtım alan sınıflarda Akdeniz, gluten free, deniz ürünleri, yeşillik dünyası sınıflarında ezmiş oluruz. Şimdi ise Builder tasarım desenini anlatayım. Director'ımız olan rapor yönetimi sınıfıdır. Soyut Builder sınıfımız olan rapor sınıfıdır. Somut olan Builder sınıflarımız ise JSON rapor ve HTML rapor sınıflarımızdır. Bu somut sınıfları çoğaltabiliriz. Rapor bilgisi olan sınıfımızda tanımlanan ad, soyad, TC, hastalık, diyet yöntemi, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği bilgilerini veri tabanında belirttiğimiz bilgilerine erişmesidir. Soyut olan rapor sınıfımızda protected olarak tanımladığımız rapor bilgisi değişkeninin tipini rapor bilgisi sınıfına erişmesiyle rapor bilgisi sınıfında bilgileri almasıyla somut olan sınıflarda kullanmamızı sağlıyor. Bu sınıfta soyut olan kişi bilgilerini ve diyet bilgilerini oluştur metotlarını alt sınıflarda kalıtım alan sınıflarda ezmiş oluruz. Rapor yönetimi sınıfında ise rapor değişkenimizin tipi soyut olan rapor sınıfına erişmesiyle oluştur fonksiyonunun rapor sınıfında olan çıktı oluştur fonksiyonuna kullanarak çıktının HTML ya da JSON formatında gösterilmesidir. Aynı şekilde tersten oluştur fonksiyonun içinde tersten çıktı oluştur fonksiyonunu çağırmasıyla JSON ya da HTML formatında gösterilmesidir. Şimdi sözü Hava arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba hocam, ben Hava. Size diyetisyen uygulamamızda kullandığımız bridge tasarım desenini anlatacağım.
İlk olarak Bridge tasarım deseni hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Abstraction, yani yapılacak işlemi çağıran sınıflarımızla Implementer sınıfın yapmış olduğu işlemlerin olduğu sınıflarımız bulunmakta. Burada Bridge köprü yardımıyla bu sınıfları birbirine bağlamaktayız. Aslında Bridge tasarım deseninde Abstraction ve Implementer sınıflarının birbirinden tamamen ayrılması decouple oluyor. Hangi sınıfın çalışacağına çalışma anında karar veriliyor ve runtime'da nesnelerin işlem yapma kabiliyetleri değiştirilebiliyor. Öncelikle client'imiz hastalık çeşidi Abstraction, Abstract sınıfından oluşan Refined Abstraction somut sınıflarını, obez, çölyak ve şeker sınıflarımızı kullanacak. Somut sınıflarda abstract sınıftaki diyet yöntemi referansıyla diyet yöntemi implementer sınıfından implemente edilen onun construct implementer soyut sınıfındaki verileri kullanacak. Yani Akdeniz, gluten free, deniz ürünleri, yeşillikler dünyası sınıflarındaki verileri kullanacak. Hastalık çeşidi ayrıca Abstraction, Abstract sınıfından kalıtım alıp başka somut sınıflar da oluşturulabilir. Ya da implementer sınıflarımızdan implemente almış somut sınıftan kalıtım almış somut sınıf halindeki metotlarımızı da çoğaltabiliriz. Bütün somut sınıflar diyet yöntemi sınıfından extend almaktadırlar. Bunların hepsi diyet yöntemi referansına sahip olurlar. Bu referansla diyet yöntemi adındaki soyut sınıftaki sınıfları kullanarak runtime'da, yani çalışma anında işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Kısaca özetleyecek olursam, yani hastalık çeşidi Abstraction, Abstract sınıfımızda diyet yöntemi diye bir referansımız bulunmakta. Bu referansımızı soyut sınıfımızın somut sınıfları kullanmakta. Bu referans kullanarak diyet yöntemi somut sınıfımızın, soyut sınıfımızın somut sınıflarında gerçekleştirilen işlemleri kullanarak eş zamanlı olarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi kodlarımıza gelecek olursak burada hastalık çeşidi Abstraction, Abstract sınıfımızı oluşturmuşuz. Gerekli verilerin tanımlamasını yapmışız. Ayrıca veri tabanından girilen kullanıcı adı var mı yok mu diye kullanıcı kontrolümüzü gerçekleştirmişiz. Obez sınıfımız hastalık çeşidi Abstraction sınıfından kalıtım alan bir sınıftır. Bunu oluşturduk. Ve burada obez sınıfımız hastalık çeşidi Abstraction'dan kalıtım aldığı için orada tanımlanan referansı kullanarak istediği verileri o referansa bağlı olan sınıflardan çekmekte. Çölyak ve şeker sınıflarımızda obez sınıfıyla aynı işlemleri gerçekleştirmektedir. Diyet yöntemi sınıfımıza bakacak olursak, diyet yöntemi implementer sınıfımız bizim gerekli Sınıfın yapmış olduğu işlemleri çağırmakta, fonksiyonlarımızı çağırmakta. Ve buna bağlı olan Contract Implementer soyut sınıfımıza bir bakalım. Akdeniz sınıfı ilk önce burada bazı işlemler var içerisinde. Bu işlemler kahvaltılıklar tanımlanmış olan öğle yemeği ve akşam yemeği. Bu sınıfımızı çağrıldığı yerde bu işlemler bize gözükecektir. Gluten free, deniz ürünleri ve yeşillikler dünya sınıflarımızda aynı Akdeniz sınıfı gibi işlemler yapmaktadır. Client kodlarımıza kısaca bakacak olursak, client kodlarımızda gerekli butonlara gerekli atamalarımız yapılmıştır. Kullanıcının istemine göre runtime'da eş zamanlı olarak işlemlerimiz gerçekleşmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözü ben Mustafa arkadaşımıza bırakıyorum.
Merhabalar, ben Mustafa Arslan. Projemizin Builder tasarım bir sene düzenlediğimiz, yaptığımız rapor kısmını buradan sonrasını ben size anlatacağım. İsterseniz direkt sağ tarafta, sağ sınıflardan başlayalım. Rapor bilgisi sınıfında hastanın verileri tutuluyor sadece. Rapor sınıfı kurucu metodunda rapor bilgisinden bir tane parametre alıyor. İki tane soyut sınıfı var. Kişi bilgi oluştur ve diyet bilgi oluştur altında. Onu bu sınıfı extend alan bütün sınıflar bu iki sınıfı fonksiyona ezmek zorundalar. JSON rapor ve HTML de bunları burada görüldüğü gibi eziyorlar zorunlu olarak. Rapor sınıfında iki tane fonksiyonumuz var. String veri döndüren, çıktı oluştur ve tersten çıktı oluştur altında. Çıktı oluştur fonksiyonunda kişi bilgi oluştur ve diyet bilgi oluştur sıralı bir şekilde çağrılıyor ve string olarak verisi geri döndürülüyor. Tersten çıktı oluştur fonksiyonunda ise ilk önce diyet bilgileri çağrılıyor, sonra kişi bilgileri çağrılıyor. Yani veriler ters çevrilmiş oluyor. Bu şekilde çağrılıyor. JSON rapor sınıfında rapor bilgisinden gelen verileri kişi bilgileri ve diyet bilgileri şeklinde JSON formatına çevriliyor. HTML sınıfında ise, HTML rapor sınıfında ise gene aynı şekilde rapor bilgisinden gelen veriler kişi bilgileri oluştur ve diyet bilgileri oluştur şeklinde ikiye bölünüp HTML formatına çevriliyorlar. Rapor yönetimi kısmı rapor soyut sınıfından parametre alıyor kurucu metodunda. Oluştur ve tersten oluştur adı altında iki tane fonksiyon var string veri döndüren. Burada oluştur fonksiyonu rapor sınıfındaki çıktı oluştur fonksiyonunu çağırıyor. Tersten oluştur fonksiyonu ise rapor sınıfındaki tersten çıktı oluştur fonksiyonunu çağırıyor. Beklemeden kodlarımıza geçelim, daha iyi anlatım sağlamış oluruz. Rapor bilgisi sınıfı bu sadece kullanıcının verilerin tutulduğu sınıf, verinin tutulması için yapılan sınıf. Rapor soyut sınıfı görüldüğü gibi kurucu metodunda rapor bilgisinden bir parametre alıyor. İki tane string veri dönüş yapan fonksiyonu var. Çıktı oluştur ve tersten çıktı oluştur adı altında. Çıktı oluşturda burada kişi bilgileri önce çağrılıyor. Sonra diyet bilgileri üstüne ekleniyor. Tersten çıktı oluşturda ise ilk önce diyet bilgileri çağrılıyor. Sonra kişi bilgileri isteniyor. İki tane de abstract soyut sınıfımız var. Soyut fonksiyonumuz var. Kişi bilgi oluştur ve diyet bilgi oluştur adı altında. Bunlar da JSON rapor kısmında eziliyor. JSON rapor kısmında Diyet bilgilerinden gelen veriler ezilip JSON formatına çeviriyor. Şurada gördüğünüz string olarak en son dönüş yapılıyor. String olarak çağrılıyor. HTML kısmında da aynı şekilde rapor bilgisi kısmından şurada aldığı veriler şu şekilde döndürülüp HTML formatına çevriliyor. Rapor yönetimi kısmına baktığımızda kurucu metodunda rapor sınıfından parametre alıyor. Oluştur ve tersten oluştur dediğimiz kısımlarda oluştur rapor sınıfındaki çıktı oluşturu çağırıyor. Tersten oluştur fonksiyonu ise rapor sınıfındaki tersten çıktı oluştur fonksiyonunu çağırıyor. Client tarafına geçelim. Orada daha iyi anlatırız. Şurada rapor bilgisi oluşturuluyor. Yani yeni bir sınıf yaratılıyor. Burada rapor bilgisinin verileri içine veriliyor. Kullanıcı verileri veriliyor. Ondan sonra kullanıcı verileri diyetisyen HTML rapor mu istiyor? İşte kişi bilgileri öncelikli mi istiyor? Hasta bilgileri öncelikli mi istiyor? Ya da JSON raporu mu istiyor? Kişi bilgi öncelikleri mi istiyor? Hasta bilgi öncelikli mi istiyor? Burada ona göre fonksiyonlarımız çağrılıyor. Mesela kişi bilgi öncelikli isterse HTML sınıfında rapor yönetiminin oluştur fonksiyonu çağrılıyor. Hasta bilgileri öncelikli isterse rapor yönetiminin tersten oluştur fonksiyonu çağrılıyor. Ve en sonunda bunlar dosyalara yazılıyor. Şimdi beklemeden programımızın görüntüsüne geçelim. Nasıl çalışıyor programımız diye bakalım. Şimdi bizim admin ekranına girebilmemiz için 5 tane 1, şifrede 1 2 3 şeklinde giriş yapmanız gerekiyor. Burası admin ekranımız. Admin ekranında admin sadece diyetisyen ekleyebiliyor. Mesela diyetisyen ekleme kısmında kendi adımda bir tane diyetisyen ekleyeyim. TC'si işte 1 2 3 tane 1 olsun. Şifresi 1 2 3 olsun. Ekleyelim. Mesela şu an diyetisyen ekledik. Kapattık. 1 2 3 diye 3 tane 1 ekledim. Girdiğimizde diyetisyen sayfasına girdik. Burası diyetisyen ekranı. Diyetisyen sol tarafta hasta kaydedebiliyor ya da sağ tarafta hastanın raporlarını alabiliyor. Kaydetmiş ya da daha önce kaydettiği hastanın raporunu alabiliyor. Bir tane hasta ekleyelim. Mesela 5 tane 1 TC numaralı olsun. İsmi ASD ASD olsun. Şimdilik geçelim onları. Hastalık olarak mesela şeker hastalığında ve biz bu adama gluten free verelim. Hastayı kaydettiğimizde kişi kaydedildi şeyi veriyor. Rapor almak istediğinde diyetisyen gene aynı şekilde 5 tane kullanıcının TC numarasına girip almak istediği rapor türünü seçiyor. Mesela HTML almak istiyoruz biz diyelim. Rapor önceliği de kişi bilgi öncelikli olsun diyelim. Rapor oluştur dediğinde klasörün içeri rapor oluşturuluyor. Şuradan baktığımızda HTML rapor olarak geliyor. HTML rapor açtığımızda kişi bilgileri gördüğünüz gibi TC kimlik numarası, adı, soyadı. Rapor bilgileri de işte şeker, gluten free verilmiş, ne yemesi gerektiği bu şekilde veriliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.